Yunanistan Selanik'te kaleye geldik. Buradaki yer İzmir Kordon gibi sahil kenarı. En çok tercih edilen yer. Deniz turizmi de yapılıyor. Tekne turları yapılıyor. Şöyle alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Yunanistan Selanik'te Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu evi ziyaret ettik. Şimdi evden çıktık.
Arkadaşlar 2-3 dakika şu köşede toplanalım bakalım tam mıyız değil miyiz?
Evin dıştan görüntüsünü de alacağım. Gördüğünüz gibi yoğun bir kalabalık var. Öyle. Gördüğünüz gibi Mustafa Kemal'in Yunanistan Selanik'teki doğduğu ev.
Buradan da alabiliriz aslında ama güneş var.
Yoğun bir kalabalık var ama değer. Gördüğünüz gibi.
Hadi kalkın. Gel. Ben dışarıdaydım ne zaman.
Selanik'ten ilk görüntülerimiz bu kadar. Yunanistan Kavala'da marinanın görüntüsünü alıyoruz.
Ama hani gitmeyenlere de bilsinler gitmeyecek. Tabii tabii. Ben söyledim. Ozan gelmedi herhalde size, değil miydi Ozan?
Kurabiye alacak mısın?
Olur mu canım?
Görüyorsunuz. Arkamda binaları görüyoruz. Ama güzel olan yer tabii ki marina. Kavala bizim Ege kıyılarına çok yakın özellikle bir bölge. Havası gördüğünüz gibi Yunan sahillerine de gelmiş bulunuyoruz. Suyuna giremedik ama hava parçalı bulutluydu.
Игнат Давид. Игнат Давид.